Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, Minecraft'ın 8. bölümüyle sizlerleyim. Evet, arkamda gördüğünüz gibi arkadaşlar <clears throat> ağaçları temizledim. Şimdi burayı da birer blok aşağı indireceğim. Burayı böyle bir tamamlarım. Etrafını bir düzlerim. Buraya bir yere yel değirmenini yaparım. Etrafına da bu vardı kazmış, ona bir bakacağım. Kırmış yani bunları. Güzel. Çalışıyor bu da. En son bölüm bunu da yapmıştık hatırlıyorsanız. Demir farmı yine çalışmıyor sanırım. Olsun. Çalışır. Buraya bir yere dikeceğim o yel değirmenini. Etrafında tarla yapacağım. Otomatik tarla yapabiliriz biliyorum köylüleri kullanarak ama pek tercih etmiyorum. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Yani yapması kolay. Ama gerek yok. O yüzden buraya yel değirmenini yapalım. Etrafına da yapalım güzelce tarlamızı. Ben hemen şurayı bir kat indireyim. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi düzledim buraları. Dümdüz yaptım yani. Bu kadar da toprak çıktı. Aslında bu arılar dursa iyi olacak da. Neyse bakarız. Şuna bakalım, en son 10 taneydi. Demir farmına bakıyorum arada ama çalışmıyor. Hala 10 tane büyümemişler. Orayı düzledim. Şimdi malzemelerini hazırlayacağım. Beraber yaparız orayı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Konuşamadım pardon. <clears throat> Malzemeler bu şekilde. Yani bu malzemeleri yapmaya bir yarım saatimi bir saatimi harcadım neredeyse. Şimdi hızlıca yapımına geçelim. Yel değirmeninin. Neredeyse yarısı bitti. Böyle kaba taslak görebilirsiniz. Yaparken çekmiyorum. Eğer merak ediyorsanız nasıl yapıldığını, Gold Robin adlı kanaldan baktım ben nasıl yapıldığına. Siz de gidip bakabilirsiniz. Kaba taslak bu şekilde yani. Arkadaşlar çekmemi istediğiniz oyun videoları falan varsa yazabilirsiniz yorumlara. Yani bir gün Minecraft Ark günü yaparım. Diğer gün başka iki oyunun gününü yaparım. Benim için hiç sıkıntı yok. Ben çekerim. Hani bir gün Ark gelir. Bir gün Ark ve şey gelir. Minecraft gelir. İkinci gün diğer istediğiniz oyunlar gelir.
Ben çekerim. Benim için problem yok. Sonra tekrar Ark öyle öyle bir döngüye girer. İstediğiniz oyunlar varsa dediğim gibi yazabilirsiniz yorumlara. Çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Bunu da koyabileceğim mi şuraya lan? Koydum vallahi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdim. Etrafını gezdireyim size. Bence gayet güzel oldu. Beğendim. Bu build'i ilk defa yapıyorum. Güzelmiş ama. Etrafında toprak kalmış olabilir. Daha yeni bitirdim çünkü çok temizlemeye fırsatım olmadı. Şöyle içini de göstereyim. Daha üst kata da çıkış falan yapacağım. Daha bitmedi yani. Tam anlamıyla sadece dışı bitti. Dış dizaynı bitti. Bunun artık etrafına böyle tarlaları koyacağız. Tarlaları beraber koyarız hep beraber. Koyarız diyorum, arkadan da oynayacağım. Tarlaları beraber ekeriz. Evet, komple bitirdim arkadaşlar içini vesaire. İçini gezdireyim şimdi size. Burası böyle. Belki buraya birkaç bir şey koyarız. Zannetmiyorum ama olsun. Üst katta böyle. Gördüğünüz gibi. Böyle balkonu da var. Gayet etrafı güzelce görebileceğiniz. Sonunda bitti. Ben de bittim ama <laughs> üstüm de doldu. Ne atabiliriz ki? Al iki tane çubuğumu atayım. Crafting table'da kalsın ya. Buluruz. Şimdi artık tarlayı yapmaya başlayacağız etrafına. Bir iki saattir falan yapmaya çalışıyorum. Şu ayrıntı da gayet iyi. Bakın. Şöyle bakalım uzaktan. Hı, tamam. Bence gayet güzel oldu. Bir 2-3 saattir oyundayım. Bakalım ne kadar yapmış. Yani hiç yoktan iyidir. Hiçbir şey yapmadan kendi başına yapıyor. Şu üstümü boşaltayım, beraber tarlayı yapmaya başlayacağız şimdi. Şimdi sınırları belirlemeye başlayalım beraber. Koyun, içeride durmak istemiyorsan, içeride hapsolmak istemiyorsan git buradan. Git, evet, aferin. Sınırları beraber belirleyelim. Bayağı bir çit gidecek gibi.
Neyse ki yatağı yanıma almıştım. Bak şuraya bir tane toprak kalmış alan. Buralara kadar gitsin mi? Gerek var mı o kadar? Bence yok. Şuradan bir yerden döndürürüz, bağlarız. Gidip beraber çit yapalım. Güzel olacak, güzel. Demir farmı hala çalışmadı yani. Ara sıra gidip baktım. Hiçbir tık tık yoktu yani. Tekrar bakayım hatta. 64 64 artı 4'teydi en son. Evet. Hala da öyle. Hiçbir farklılık yok. Yumurtalara da bakalım. Gördüğünüz gibi. Arada yine topladım ben yumurta buralardan. Yani topladım derken yumurtaları alıp çıkarttım da oldu. Bayağı bir fazla yumurtamız da var. Tavuk farmını da yapabiliriz yani. Yakın zamanda. 4 artı 17 yetmez. Daha fazla. 64 64 1 yeter ama. Yetmezse diye odun alayım yanıma biraz. Dursun. Şurayı şuradan alabiliriz birazcık daha ya.
Tamam. Şimdi gayet iyi oldu işte. Tamam, gayet iyi oldu bence. Bu kadar alan bize fazlasıyla yeter. Şimdi yolu da açayım şöyle. Tamam, yolu belirledim. Tamam. Gayet iyi oldu bence. Bunları da şöyle alayım şuradan. Ve şöyle yapalım. Daha iyi durur. Tamam, bu yolu ben bağlarım eve. Şimdi buraları hep ekmemiz lazım. Bu su kaça kadar işliyordu? Buna bir bakmam lazım. 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuralar sulandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ymış. Burası kurudu. 6 değil mi? Yanlış değil. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu da diğerleri kurudu. Bakalım nereye kadar yapacak. 4. 4 olmuş şu an. Burası da gitti. Ne yapıyorsunuz lan? Ben bir ipeksi dokunuş alayım da sizi buradan indireyim aşağı. Veya buralara ağaç dikelim. Hala 4. 4. Aa, burası da gitmiş. 4 kareye kadar mı yapıyorsun? 4 kareye kadar yapıyor büyük ihtimal. Evet, 4 kare. Tamam.
Allah kahretsin, bir türlü bozamadım. Heh, tamam şükür. Şimdi 4 kare ise şuraya bir koyayım. Ama koymadan önce ben bir şuraya bir sınırsız su yapayım. Tamam. Bir de şöyle yapalım. Tamam, güzel. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Buraya kadar işliyordur umarım. 1, 2, 3, 4. Buraya kadar işlemesi gerekiyor. Evet, işliyor. Güzel. Şimdi 1, 2, 3, 4. Şuraya da yapayım bir tane. Bak kurudu burası. Kurusun, sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4. 4. Buraya da yapayım bir tane. Kafama göre karışık karışık yapacağım. En son halini gösteririm size. Bitirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 bölüme ayırdım. Burası havuç olur, arkası patates olur, burası da buğday olur. Gördüğünüz gibi 3 bölüme ayırdım. Arkaya doğru gidiyor burası. Buradan ayırdım. Burası buğday, havuç, patates. Şimdi havuçları şöyle ekeyim. Al bunu buraya ekeyim. Buğday bayağı var elimizde. Yani bayağı dediğim de. Bakmayın bayağı dediğime. Şöyle bir ekelim bunları. Uf, tam yetti lan. Tam istediğim gibi.
Bunu da buraya ekelim. Tamam. Bunlar büyüdükçe ben hasat eder. Doldururum buraları hep. Bence gayet güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle bakalım. Çok güzel oldu. İlk defa böyle bir şey yaptım. Normalde yel değirmeni yapıyorum ama hani yanlarına böyle tarla yapmıyorum. Ben beğendim. Güzeldi yani gayet. Beraber arkadaşlar şu biraz büyütelim şeyleri, buğdayları falan. Buğdayları çoğaltacağım. Buğdayları mı çoğaltsam? Veya diğerlerini çoğaltayım ben. Patatesle havucu çoğaltayım. Buğday zaten var bayağı. Ektim tekrar. Tamam. Bunu alayım şöyle elime. Tamam. Bu kadarlık yeter şu an. Diyeyim patatesi de çoğaltayım birazcık. Ee, bunları da ekleyeyim buraya. Yani patates biraz az oldu ama çıkar sonradan o. Havuçları da ektik gördüğünüz gibi. Buralar dolur taşar zaten ileriki zamanlarda. Bunlar bir posta hasat ettim mi bayağı bir gider ileri doğru. Buğdayları tamamlar şuradaki çimenlerden falan. Bu video kısa olmuş olabilir arkadaşlar. Şunun yapımına bayağı uğraştım. Malzemeleri falan bir saatte kastım, yapımı bir saat bir buçuk saat sürdü. Video yetiştirmem lazım. O yüzden kusura bakmayın kısa olduysa. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tavsiyeleriniz varsa yorumlara yazarsınız. İşte mod tavsiyesidir, oyun tavsiyesidir yazabilirsiniz. Hangi oyunları oynamamı istediğinizi. Aklımda şöyle bir plan var. İleriki zamanlarda korku oyunu da oynamayı düşünüyorum. Yani ne kadar korksam da ileriki zamanlarda hani videolarımı izlediğiniz sürece, bana destek olduğunuz sürece istediğiniz her türlü oyun videosu gelecek zaten bu kanala. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu da beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.